Selamlar dostlar. Bugün mutfakta bize yardımcı olacak ürünlerden teknolojik ürünlere kadar on sıradışı ürünü inceleyeceğiz. Sen kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Biz sana ayarlarız bir şeyler. Yumurta pişirmek basit gibi gözükür ama lezzetin yanında sunum da çok önemlidir. Yumurta pişirme kalıpları ile sıradan bir kahvaltıya küçük gülümsemeler ekletebilirsin. Afiyet olsun. Her evde veya bahçede internetin çekmediği bölgeler mutlaka vardır. Bu bölgeler bizim için Çernobil gibidir, pek girmek istemeyiz. İşte ihtiyacınız olan ürün tam da bu. Wi-Fi sinyalinizin birden coşarak en ücra yerlere bile ulaşması hoşunuza gidecektir mutlaka.
Eğer hafta sonları alışveriş merkezine tıkılmayıp doğada aksiyon arayanlardansan sana göre bir ürün bulduk. Hava ve su geçirmeyen bu kutunun içine birçok önemli eşyanı koyup onları dış etkenlerden koruyabilirsin. Yenileşen teknolojiyle beraber bilek ve kol rahatsızlıklarına yakalanma ihtimalimiz de arttı. Bu bilek topu rahatsızlıklara daha dayanıklı olman için sana yardımcı olur. Daha iyi bir bilek yapısı için bu ürünü denemelisin. seksenli yıllardaki Geleceğe Dönüş filminden bu yana yer çekimine karşı gelip havada duran şeyleri delice arzuluyoruz. Manyetik Bluetooth hoparlör sana bu hazzı gayet güzel yaşatıyor. Hem harika bir gece lambası hem de stereo bir hoparlör.
Hazır marketlerde poşetler ücretli olmuşken bu katlanabilir market çantasını tanıtmak istedik. Market çantası dediğimize bakmayın aslında. Kıyafetini gayet güzel tamamlayan bir aksesuar. İster alışverişte kullan, ister gezmeye giderken. Araba kokularının neredeyse hepsi birbirine benziyor. Farklı olmanın zamanı geldi. Xiaomi'nin pick-up şeklindeki araba kokusu yanında gelen üç farklı küçük plak görünümlü koku ile arabanda retro hava estirirken bir yandan da içeriye güzel kokular yayacak. Alet çantası denilince herkesin aklına aynı kutu gelir. Fakat bu firma olaya farklı bir açıdan yaklaşıp ortaya çok kullanışlı bir ürün çıkarmış. Herhangi bir kovaya takılan bu ürünle evin her yerine dağılmış olan alet edevatını bir yere rahatlıkla toplayabilirsin. Akıllı telefonlar yaygınlaştıkça fotoğraf makinelerine olan ihtiyaç azaldı. Artık telefonlar harika resimler çekebiliyor. Bu işi bir adım daha öteye götürmek isteyenler için makro ve geniş açı lens olmak üzere ikisi bir arada bu ürün biçilmiş kaftan. Bu ürünün farklı bir versiyonunu zaten hepimiz biliyoruz. Bu onun sprey versiyonu. Salatalarımızda, mısır ununda pişirdiğimiz harika mezgitte veya narenciye aroması kullanabileceğiniz her şeyde size yardımcı olacak ve lezzet katacak.